Hepinize video başladı.
Hangisi çok kolay? Ekstrem mi, pratik mi çok kolay?
Pratikte kimse yok mu?
Ha. Çok kolay o.
Arkadaşlar, ekstrem oynamamı istiyorsanız bu videoya 50 bin like atın.
<laughs> Gelir kanka ya.
Gelirse öyle, gelirse var ya. Oyun.
Çok uzun sürüyor zaten, video falan gelir ya.
50 bin like gelsin. Var ya.
Tamam.
Neyse, başladık arkadaşlar.
Sürmez en fazla 10 yıl falan.
10 yılda emin değil. 10 yıl. 3600 781 kere. 168 kere.
3650 gün sadece ya.
Ay oğlum. 3 milyon 768 kere oynarım sadece. Arkadaşlar, 50 bin like atıyorlarmış. Düşünsene.
Kanka çok sürmez 10 yıl yani. 150 gün falan sürer yani. 3650 kere.
100 IQ yanlış. 100 IQ doğru, telefon yanlış.
<laughs> Yo mesela.
Dedeyi bulun, dedeyi bulun, dedeyi de katledeceğim ben.
Hesap makinesi nerede ya?
Arkada
Hemen diğer.
Security anahtarını alabilir miyim? Ya da security.
Ne telefon?
Senin telefonun. Moruk işte kafa da.
Nerede ki? Arkadaşlar sadece 87.600 saatmiş yani. Birazdan dakikaya hesaplayayım.
60 dakika. 60 da onu da çak. Aha, handball da bulundu. Kaldı Spartan. Bulundu mu? Buldum değil mi?
Arkadaşlar 5 milyon 250
Da ilk günden çok şey buldum.
Arkadaşlar 15 milyon 360 bir saniye. Ve
Buradan da gasolin çıkarsa çıkmadı.
Semih toplam kaç saniye biliyor musun?
Hı.
31 milyar 536 bin saniye.
Aa, azmış.
31 milyar 536 bin. 536 bin. Arkadaşlar he ya, o kadar süre gelir zaten.
Azmış.
10 bin like.
Handball tamam. Bayağı her şeyi buldum ben.
Bir de kaç milisaniyesi? Çarpı. Şimdi kaç oldu?
Çok iyi.
Arkadaşlar, sadece 3, 1, 5, 3, 6, 0, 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 0 kadar. Da milisaniyeymiş. Kaç milisaniyesi acaba?
Ben çocuğu öldürürsem şu an oyun bitiyor mu gerçekten?
Acaba.
Flash da burada, ben çocuğu öldürürsem oyun bitiyor. Değil mi? Yani oradan padlock key çıkacak büyük ihtimalle. Emre, kapıdan kaçacağız ha, ona göre. Kapıdan kaçarım ben. En kolay şu an çocuğu öldürdüm mü? Diğerlerini de öldürdüm zaten. Şimdi önce diğerlerini bir öldürelim biz.
Oha, öyle bir işlem yaptım ki ya. 0 0 0 0 1 çıktı.
Ne yaptın? 1 ile 0 0 0 1 yaptın.
Yo.
Ne yaptın?
Bir bir. Yok.
Anne, evet, tamam da yani. <laughs> Saçmalama ya.
Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Sadece şu kaç milisaniyesi çıktı. Onu
Garip dediğin sayı bir mi? Garip dediğin sayı bir mi?
Hayır.
Karan çık. Granny.
Garip bir sayı aynısı yazmaya çalıştım da o sayı. Sayı ben sadece bir tane hata yapmışım, o yüzden de 0 0 0.
Dedeyi tam vuracaktım da olmadı. Keşke vurabilseydim. Çocuğu öldüreceğim. Çocuktan padlock key'i alacağım, kaçacağım.
Arkadaşlar, size nasıl yapıldığını söyleyeyim.
French de şurada. Arkadaşlar, kapıdan kaçacağız bu arada.
Şimdi 3657 çarpı 24 çarpı 60 çarpı tekrar 60.
Lan nerede silah yok? Silah yok, inanılmaz.
Tekrar çarpı 20. Ve sayının aynısını yazmaya çalışmak
Şöyle, şöyle.
Lan! Kaçırdım sayıyı. Arkadaşlar 3650 yazıyorsunuz. Çarpı 13. Pardon. Çarpı 24 yapın.
Granny'nin sıra sıra ağladığı videolar.
<laughs> Sonra çarpı 6 Sonra tekrar çarpı 6 yapın.
Süper Pop da buradan Central'la falan da uğraşmıyorum.
Sonra çarpı 100. Sonra tekrar çarpı 100. Şimdi sonra bölüye basın. Sonra yazın ki arkadaşlar. 3, 1, 3, 1, 5, 3, 6, 0, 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 0. Ve çıkan sayı 0, 0, 0, 0, 1'dir.
Karşıma illa çıkacaklar da. Şimdi padlock kedisini oraya attım.
Oğlum acaba 0 0 0 0 1 ne demek?
Aha biri geliyor.
Acaba başka hangi?
Kesin haber öldürdüm. Dede, dede hakkını helal et, seni de öldüreceğim. Çok çarpıldım zaten. Basamadım.
Beşinci gün bitti mi?
Yok lan daha ilk gün.
<laughs>
Şimdi o silahı alacağım.
İkinci oğlum ilk beşlik bitti mi?
Çocuğu öldüreceğim. Yok.
Daha
İkinci güne geçiyorum. Şimdi önce
videodaki toplam ilk gün değil mi?
evet.
Oha.
Emre vallahi oyundan kaçacağım şimdi. O üçünü de öldürürsün. Üçüncü. Aslında niye şeyi öldürüyorum ki? Saçma.
Bebek.
Evet, bebeği öldürmeye gerek.
Zaten sana bir şey yaptın yok.
Ya yapamam. Padlock key'i aldım çünkü.
Arkadaşlar size kısaca söyleyeyim. 8, 7, 87 yazın. Sonrasında daha hiçbir şey yapamadım. 6, 0, 0. Çarpı 60 eşittir. Çarpı kaç çarpı tekrar çarpı 60 eşittir. Ondan sonra tekrar çarpı 100. Sonra tekrar 100 çarpı. Daha sonra şey yazın sadece. Bölüye basın. 3, 1, 5, 3, 6, 12 tane 0. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Çık çık çık.
Sonra cevap 0, 0, 0, 0, 1 çıkar.
İnşallah çıkar.
Hadi Emine yok. Ben ne yapayım?
Çık lan. Çık şuraya.
Senin videonun adını acaba 0 1 falan koysam mı?
Geri git. Tamam. Yukarıya da çık.
Söylemeyin ya. Söyleyeyim.
O kapıyı acaba handle'la açıyor muyum ya?
Yok. Satışması yok. Standoff yok. Buz falan. Ya şey nerede ya?
Ne arıyorum lan?
Paket yaptım.
Onu sildim. Yok lan, onu silmedim.
Adı ne onun?
Smoke Games.
Senin nerede?
PUBG Salon. Güzel. Elektriği kestim, onu kestim. Crowbar var. Aşağıdan crowbar'ı alalım.
Altı bile var. Smoke Games.
Arkadaşlar, video bitecek, 10 dakikalık video. Arkadaşlar, video 10 dakikalık olacak büyük ihtimalle.
Durdurdun mu?
Hiç durdurmadım ben.
Ben senin tamam.
Şimdi padlock yeri çocuğun önünden alırsa.
Ama sezon bitmiş 6-2. Oha, sezon bitmiş.
Sezon bitmiş derken.
Şey ya, aşamalı.
Hı. Ve kaçıyorum Emin Demir. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Ne?
Kaç.
Yalan mı söylüyorsun?
Kaçsana. Arkadaşlar, bu niye kaçmıyor? Door handle mı? Abi, door handle ne ya?
Seni korucu seviyorsun. Başka kime biriktirebilir?
Hayır.
Do you want to play hide and seek?
Beni görebiliyor. Granny de beni görebiliyor.
Bak kaçıncı gün? 5 mi?
Şimdi door handle'ı bulmam lazım. Security'yi
Kaçıncı gündesin? 3 mü?
Abi videoyu durdur. Ya oğlum, ben şimdi door handle'ı bulamam ki bu 3 günde ya.
3 gün mü kaldı?
3 gün kaldı. Elif, sen benimle oyun mu giriyorsun?
Bir şey olmaz ya. Ben abi karışırım. İlk kere kaybettim diyorum.
Bilerek.
Oğlum, botlarla giriyorum ya.
Salmam olur.
Gren çıkacak. Yani
Gel şuraya.
Buradan çıkmayacak değil mi?
Tekrar ulti alacağım.
Sekurt acaba
Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Tekrar ulti alacağım. Lan vurmayın adama işte. Tekrar ulti al. Siz alıyorsunuz bunu.
Hayır.
Ben girme girme.
Ya girme, emin niye öyle
Var.
Girme. Girme. İstemiyorum. Sen niye benim hesabıma gidiyorsun? Çık başka bir şey oyna. İstemiyorum çünkü. Hadi çık ya.
Düşük istediğim
Oğlum düşün yok ki, en düşük hangisi?
Bana.
Kesin hadi.
Seni düşünmeyeceğim diye. Şimdi artık yine oynayabilirim. Mega kutulara gidelim.
Dedi. Atladı dedi.
Savaş. Ben bile. Ne yapayım?
Abi dedenin pozisyonuna bak, hızlı hızlı. Dedenin pozisyonuna bak.
Orada nere? Aa, küçük mü büyük mü orası?
Yok kanka, ters yönlü şey gerizekalı.
Küçük mü büyük mü?
Küçük kanka.
Küçük mü cidden?
Abi abi yapma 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 yapma.
Oğlum Lili çok iyi oynuyormuşum ben. Adama ilk
Önce oynayamıyorsan da sana oyunu oynama diyeceğim yani.
Oğlum iki kişi beraber de oynuyor.
Acaba Doran da burada çıkmış mıydı lan? Bot çıkmış burada.
Please don't tell me now. Acaba Lili oynayamayan var mı? Hani bot var mı hiç? Oyunu. Koskoca dünyada Lili oynayamayan var mıydı?
Oğlum Edgar zannediyorum kendimi. Adamları kafama göre dalıyor. Can doluyor ya Edgar'da. We don't fail me now. Ya.
Buradan çıkmıyorsa artık yani çok sinirlenirim burada.
We don't fail me now. Ya ya ya.
Lan sen burada ne arıyorsun?
Gel gel. Gidiyor.
Lan bak bak şu burada ne arıyor?
O ne?
Var ya değişik oyun.
Dede.
Peygamber dedi alan. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Yine söylüyorum.
Kaçıncı gün var? Kaç gün var?
Daha 3 gün var. Emre, rahat kaçacağım ben.
Bitti. Ben de kazandım. Mega Kumbara'da artık 5 değil 6 zaferim var. Ama Lili oynadım.
Kaçtım.
Bakayım bakayım. Hoş geldiniz. Bakayım.
Kaçtım.
Nereden kaçtın bot?
Kapıdan kaçtım.
Botla kaçacaktın. The end. Arkadaşlar chat G, T, T, W, O da bitti. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.